Bu var ya ottan yapıyor, ottan mazot yapıyor, ottan.
Ha onu bilmiyorum.
Ee, elektriği?
Bak kuru, kuru üzümden adam kaçak rakı yapıyor.
Ya ben sana bir şey anlatayım. Bak. Şimdi evde elektrik var. Elektriği yakacağım. Lambayı döndürtmeyeceğim. Prize var ya ispireli sokacağım. Çalışacak ama saat dönmeyecek. O da meslek sırrı.
He.
Ben nasıl yapıyorum biliyor musun? Şimdi bir metre e, lefa alüminyum levhayı toprağa çakıyorum.
He.
Topraklamayı buradan alıyorum. Ceyranı fişten alıyorum. İkisini birleştirdim miydi saati döndürmüyor. Ama bütün lambaları yakıyor. 100 tane lamba yanıyor petrolda. Saat dönmüyor. Adam dedi ki 750 bin lira dedi elektrik parası geliyordu. Hocam dedi sen benim buraya geleli dedi. 150 lirayı geçmiyor dedi elektrik dedi.
O zaman sen devlete zarar ettirin ya.
Devlet hep milleti sikiyor. Biraz da biz devleti sikelim dayı.
Bak hele bir. Saf su ne yap dedin? Saf suyu nasıl içiyordun?
Şimdi doğalgazın şey bu klimalarda su birikiyor ya.
Evet.
Ha. Klimalarda su e, hortumundan su damlıyor, boşa akıtmıyorum. Ben onun altına suyu koyuyorum. Şimdi e, şeylerde de var o su. Hani bu, e,
Saf su.
saf su oluyor ya klimada. Klimadan suyu dolduruyorum petlere. O 15 kilo, 5 kiloluklara dolduruyorum. Çok güzel suyu var. Arıtmış gibi oluyor. Saf su içiyorum ben daim. Enayi miyim de dere suyu içeyim de ömrümü kısaltayım. Saf su içiyorum daim akü gibi çalışıyor kendi beynim.
Çavuş da saf su içiyor ama evde arıtması var.
Evet. Benim de
Ha onu bari.
Başka icatlar ne var? Başka icatlar?
şey
Ama klimayı nerede bulacaksın evde sen klimanın suyunu içiyorum diye. Var mı evde klima?
Dur bir dakika ya.
doğalgaz var ya doğalgaz.
İcatları söylesin ya.
He.
Doğalgazdan gelen suyu nereye koyacağım? Hani kaynıyor da doğalgazın suyunu altına pete koyuyorsun ya, su damlıyor ya. O da şey.
Allah bizimkini hiç damladı da.
Başka başka icatlar ne var?
Başka icatlar var ya. E, şimdi yürüyen motoru bisikletinin bisikletine kaç kilometre yapan elektrikliyle dedi. Ben dedim saatte 40 kilometre yol yapar bir şarjına dedim. Ama dedim şarjı doldurmak için ne lazım dedim. Dedi ki he, şarj makinesi lazım.
Şarj makinesi.
Ben de tekerin birine bisiklet dinaması aldım 12 voltluk. Hem gidiyor hem aküyü yakıyor. Dolduruyor.
La ona ne gerek var?
Evet, Şarj diyor.
Tekerin birine bir kasnak koysan.
Kasnak koydum işte.
Şarj dinamasında, şarj dinamasında kayışına taksan şarj dinaması sürdükçe aküyü döndürür.
O döndüydü. He dönüyor işte. İşte aynısını yaptım lan.
Şey aküyü doldurur.
Aynı bisiklet tekerine taktığım gibi.
Aynı gider.
Yedirdim miydi? Dolduruyor. Diyor ki
Si- Şeye gerek yok. O bisiklet dinama gibi olmaz.
Yaşar abi dedi ki şu Baysan'dan ulan dedi Akü yok bir şey yok da dedi. Bu lamba ne kadar yakıyor ya dedi. Benim ampuller dedim 12 volt daim. 24 de yaparım istersen. 24'lük dinamo korum.
İstersen ben atom yaparım.
Kim?
24'ü nasıl yapacaksın söyle bakayım bir bana.
E, iki tane aküyü 60 amper iki tane akü birbirine ehledin birini eksiye birini artıya ehledin mi anımı amına koyayım.
He. Ulan bu profesör olmuş yavrum ya vallahi Allah.
Uçağa döndüreyim. Sen ne diyorsun? Bisikleti var ya şu bisiklet.
Atomu atomu şey yapacak şimdi.
Bak. Şu bisiklete var ya araba dinaması taktım. E, iki, şu arkada bir sepet yaptım. 220'lik şey 60 amper aküyü de koydum. Akü dinamayı hissettim miydi? Mobiletlerim var ya elektriklerin hepsini geçiyorum. Lan bisikletinin diyor. Elektrikli motoru nasıl geçiyorum diyor. Görmüyor musun koskoca dinamo var dedim. Dayı attım ete gitti götürdüm mesela yani demiş değil mi lan?
Şimdi şu çingenler topladığı şey var ya, ceyranlar.
He.
Onlar hiç şarja takmadan, fişe takmadan kendi kendine kendi kendini şarj eder o.
Gider de bilmiyorlar işte.
Bir tane bir tane arabanın şarjınamasını koyacak, bir kayış, tekerden de bir kayış alacak.
Bilmiyorlar. Dinamo alıp takacaklar. He. He.
Hem gidecek hem şarj edecek. Aküleri dolduracak.
İşte ben öyle yaptım bisikletimi. Daim. Şimdi evde ben var ya restans restansı ceyranı çok yakar dediler üçlü ocak.
Daim
Ben var ya çayımı hani ketilin ketili kaynatıyor ya suyu. Ketil. Ketilin içinde restansı söktüm demirleriyle dörde böldüm. Onlara da bir tane tel restans aldım birbirine ehledim.
olur.
Isı diyor. Vallahi 7 dakikada 3 şey 20 litre suyu ısıtıyor 7 dakikada o ketil.
Biz evvelden ateş tuğlası var ya şu şey onlar teli sarardık ama koyduk sarardık suya atardık fişe de takardık fokur fokur kaynardı.
He. E suyu eritiyor abi sen de. Demiri var ya şey alüminyonu ben onda erittim lan.
Eridir.
Alüminyonu.
Daha iyi.
Şimdi mucitim ben. Şimdi e, Arsaman'a gittim. Adam su arıyormuş. Ağaç ikisine.
Toprağı mı?
He. Tarlaya mısır ekmiş de su vurduracağımış. Abi dedim bana bir kaynak çubuğu getirin iki tane. Büyük değil, küçük ça- e, çanta kaynak dedim. Getirdi şöyle baktım. Abi şurada dedim 12 metrede sızıntı su var. Tabanda su yok dedim. Ama dedim şu belediyenin önündeki giden yol der, altta nehir var dedim. Te Hasan Dağı'ndan dedim su dedim. Ko- Konya Ereğli'ye doğru gidiyor buradan dedim. Buraya vur dedim. 80 metrede suyu durduramam dedim. Adam var ya 80 metrede dörtlük suyu buldu. Bana da var ya bir keçi hediye etti. Dedi ki kravatına muravatına gittim ya.
Erkek miydi dişi miydi geçi?
Adam orada demiş ki bu adam nerede? Aman hoca değil bu demiş suyu. Toprak şey Toprak e, tam şey e- eğitimci demiş.
Hmm.
Toprak mahsullerini. To, toprağa demiş nahili diyor.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun ya?
İyidir abi seni sormalı.
Toprağa nail ettim. Burada mısır biter mi dedi.
Oturuyor.
Ayıp diyor.
Ho hoca anlatıyor biz dinliyor.
Oğlum dedim 3 ton mısırdan dedim 7 ton mısır yapacağım dedim. 3 ton dedim ek 7 ton al dedim. 4 ton fazla alacağım dedim. Adam dedi ki helal olsun. Toprağı eledim. Könüne sıktım şöyle. Toprak sıkılıyor. Hani toprak sıkılmaz da dağılırsa o verim vermez. Çürütür şeyi, tohumu. Böyle bir sıktım. Tamam abi dedim.
Lastik gibi yapışıyor.
Lastik gibi yapışıyor. Eh dedim masrafım bana ait dedim. Adam diyor ki bu sene diyor ben çağırdım mı gelecek. Vallahi gelmem dedim. Şimdi dün bana bir koli yumurta almış, sucuk almış, çemen almış. Eve geldi. Hoca ne eksiğin var diye. 25-30 lira da Ce- Vallahi 25 lira para verdi la.
Şimdi yağları 150'ye mi vereceğim?
Bak hele mi? Bak hele mi?
Yo 140'a vereceğim.
Bak hele mi? Cebine açtığı da verdi ya.
Tabii canım para bende. Param var huzurum var la.
Düşürün oradan düşürün bardağı düşürün.
Hani?
Ver şuraya koyun ver.
Çantanı çizeyim la.
Nerede para? Hani nerede para?
Ya para pa- para burada lan görmüyor musun paraya lan?
Adam.
Hı.
Bak adam az.
İki, iki gözde de paraya hep dolu lan bak. Sırada 200'lü.
Ya.
Ka- daha kartta 50 milyar var.
He.
140 milyar da faize verdim. A- senede 17 milyar para veriyor.
İhtiyaç yok ki abi.
Gördün bir de hoca hoca.
İhtiyaç yok ki.
Hoca bir de faize verdim diyor.
Hocalardan hocalardan korkacaksın.
Bak hele. Biz aşiretik bak. Ne aşiretisin diyor ya.
Hı.
Di- Sen sor bana.
Ne iş aşiretisin?
Bir yiyeyim dön sikeyim aşiretindenim daha yok.
Ya.
İyi oldu mu?
Ee.
Bir yiyeyim dön sikeyim aşireti biz.
Ee,
O aşiret iyiymiş ya.
Birini bireni yirik döneni sikeri.
sen aslında Konya'ya gitsen Konya'da daha çok para kazanır.
Bu es.
Konya'da imalat çok, şey çok. Sakallı çok.
Yo abi onlar haram.
Haram. Faize
Onlar
Ben
verdin haram değil mi?
haram onlar ya.
şey ben var ya bak.
O faiz.
Ben var ya sen kamyoncusun ya.
He.
Faiz yer haram da.
Tırcısın. Bak.
O, öbürleri haram.
Abi bak sen kamyoncu esnafsın ya.
Evet.
Bakkal, marketçisin. Bana dedi ki 140 lira dedi bana getir. Çalıştırayım. Geçen sigaraya zam gelecek dedi. 5 lira var mı dedi 5 milyar var dedim. Al 5 lirayı verdim. Adam var ya e, 4 lira zam gelmiş pakete. Tamam mı? Adam dedi ki 390 lira dedi para kazandı senin paran dedi. Bana 400 lira para verdi.
Hmm.
İki günde la.
5 milyara iki günde 400 lira para verdim.
Ama ama haram o faiz.
Haram değil.
Haram.
Ben kar yapmışsın değil mi?
Olur mu haram?
Haram çalışıyor.
Olur mu haram?
İyi sen şunu aldın 10 liraya.
Haram. Ne?
Bunu satarken haram mı? Ha!
O, o ayrı o ayrı.
Belanı seveyim. O ayrı. Aldım sattık.
Olmaz.
Ticaret yapıyor ticaret.
Olmaz.
Ticaret ya bu.
Olmaz.
Ticaret de olmaz.
Haram.
La oğlum.
Haram.
Mal almış, mal almış satmış.
Amin amin diyor. Ben Hristiyanım lan Yahudiyim. Sen Müslüman ol haram yeme amına koy.